Survivor'da bu haftanın ilk kadın elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. İletişim hırsızlığını bakın kim yapmış? Survivor'da bu haftanın ilk kadın elenme adayı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta kadın haftası ve gerçekten çok olaylı bir dokunulmazlık oyunu izledik. Çünkü hemen hemen herkes sakatlandı ve bunlar çok ufak sakatlıklar değil. Çoğu Survivor sever artık Acun Medya'ya çok fazla sitem dile getirmeye başladılar. Çünkü oyunlarda sürekli olarak temas var ve yarışmacılar artık sürekli sakatlanıyorlar. Sırf reyting uğruna yarışmacıları bu kadar zora sokmak, sağlıklarını bu kadar riske etmek gerekli mi diye tüm Survivor severler soruyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Bildiğimiz gibi bugünkü dokunulmazlık oyununu maalesef ki kırmızı takım kaybetti. Kırmızı takım kaybedince aslında potaya girecek isim bariz bir şekilde belli. O da Elif. Çünkü gerçekten şu an için Survivor 2025'in sonuncusu. Kadınlarda değil, kadın erkek fark etmez sonuncu. Puanı eksilerde ve gerçekten çok kötü bir performans sergiliyor. Bu yüzden kırmızı takımda haftanın ilk elenme adayı Elif oldu. Arkadaşım sence Elif potaya girmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.